Tarık suresinin 5. ve 10. ayetleri arasında Allahu Teala şu dünyaya demokrasi, insan hakları, haklar, hürriyetler, medeniyetler getiren insanoğlu, ölümlü insan. Getirdiğin demokrasiyi getiren nerede şimdi? Toprağın altında çürüdü. Sen bana övdüğün şeye bak. Getirdiğin makina, fabrika, para, uygarlık, medeniyet, yasa, kasa, banka. Nerede bunların ilk icat edenleri? Toprağın altında. Yahu ölünün varlığını övüyorsun sen bana. Bir gerçek var. Hangi Allah'a karşı onun dinini, şeriatını, cennetini, ahiretini, sıratını, kabir dediği şeyi düşünmüyorsun da kendini ne zannediyorsun? Sen ölü adayısın. Bir gün öleceksin. Yanındaki 100 arkadaşın da ölü adayları. Ölüme adaylar bir aradasınız siz. Dedeleriniz ölü. Onların babaları çürümüş. Onların babalarından kemik de kalmamış toprağın altında. 100 sene sonra sizi ananlar da çürümüş ölü diye anacaklar. Bunu bil. Tarık suresinin 5 ve 10. ayetleri bütün insanlığı haddini bilmeye davet ediyor. Bütün insanlığa gerçeği hatırlatıyor. İnsan neden yaratıldığına bir baksın. O atılan bir sudan yaratıldı. O su bel ve göğüs kafesi arasından çıkar. Şüphesiz Allah onu öldükten sonra tekrar yaratmaya elbette kadirdir. Bütün sırların ortaya dökülüp de insanın ne bir gücü ne de yardımcısının bulunacağı gün her şey ortaya çıkacak. يَوْمَ تُبْلَ السَّرَائِرُ. O gün yardıma çağırabileceği hiçbir acil ekip olmayacak insan için. Ama bugünkü dik başlılığı, bugünkü ayak sürtmesi, bugünkü Allah'a şu bu noktada ortak koşma hastalıkları başının belası olacak insanın. Mümin insan Allah'ın kuludur. Allah'ın kulu iki sağlam bağla bağlıdır. Bir, %100 Allah'ın önünde boynu büküktür ve sınırsız bir şekilde Allah'ı sevmektedir. Hem Allah'ı sever, hem Allah'ın sevdiğini sever. Allah, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi seviyordu diye onu sever. Kur'an Allah'ın sözüdür diye Kur'an'ı sever. Salih kulları Allah seviyor diye onları sever. Çünkü o Allah'ın kuludur. O Allah'ın kuludur. Kul boynu büküktür ve aşıktır. Aşkı da sözle değildir. Tavırlarıyladır, umuduyladır. Allah'ın sevgisinin doldurduğu bir yürekte cennet umudu vardır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatinin umudu vardır. Allah'ın affına dair büyük bir umut vardır. Bir mümine Allah'ın seni affetme ihtimali ne kadardır dendiğinde %100'dür der. Peki senin cezanı çekmen, günahlarının cezasını çekme ihtimalin ne kadardır? O da %100'dür der. Neden? Çünkü mümin sevgisiyle bağlandığı Allah'a o sevgiye layık olmayan bir iş yapma korkusuyla da bakar. Ortadaki denge de onu Allah'ın izni ve lütfuyla cennete koyar. Kardeşlerim, bunun için gerçekten Allah'ı seven, Allah'a kulluktan lezzet alan bir mümin, Allah'ı zikreden mümindir diyoruz. Hatalarından istiğfar eden mümindir diyoruz. Haline şükreden mümindir diyoruz. Ve mümin iyi bilir ki, biz muhtaç olduğumuz için Allah'a kulluk ediyoruz. O haşa bize muhtaç değil. Bütün insanlar Allah'a asi olsalar, hiç kimse Allah'a secde etmemiş olsa, Allah'ın bundan bir zararı yok ki. Bütün mahlukat secdeye kapansa, insanlar hep secdede kalsalar, Allah'ın bundan bir kazancı, kârı yok ki. Biz bizim için secde ediyoruz, biz bizim için haramlardan, günahlardan kaçıyoruz. Çünkü biliyoruz ki günaha bulaştığımız kadar imanımız sallanmaya başlayacak. Ve günahlar bir gün maazallah bizim imanımızı kökten giderebilecektir. O sebeple haramlardan kaçıyoruz. Lokman suresinin 12. ayetini bütün müminler muhakkak ve muhakkak hatırlamalıdırlar. وَمَنْ يَشْكُرُ فَاِنَّمَا يَشْكُرُ لِنَفْسِهِ وَمَنْ كَفَرَ فَاِنَّ اللّٰهَ غَنِيٌّ حَمِيدٌ. Kim Allah'ın şükreden kulu olursa kendisi için şükreder. Nankörlük kim yaparsa bilsin ki Allah kimseye muhtaç değildir. Ebu Cehiller, Firavunlar, Nemrutlar, Karunlar, Hamanlar Allahu Teala'ya bir zarar mı verdiler? İbrahim suresinin 8. ayeti. Musa aleyhisselam ümmetini uyarmış. وَقَالَ مُوسَى اِنْ تَكْفُرُوا أَنْتُمْ وَمَنْ فِي الْأَرْضِ وَمَنْ فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا فَاِنَّ اللّٰهَ لَغَنِيٌّ حَمِيدٌ. Musa dedi ki, siz ve dünyadaki herkes nankörlük yapsanız, kafir olsanız, Allah size muhtaç değil ki. Kime muhtaç Allah? Size muhtaç olsun. Hac suresinin 30. ayetini hatırlamak zorundayız. وَمَنْ يُعَظِّمْ حُرُمَاتِ اللّٰهِ فَهُوَ خَيْرٌ لَهُ عِنْدَ رَبِّهِ. Allah'ın dinine, Kur'an'ına ve ayetlerine saygı gösteren bilsin ki Allah katında kazanç elde etmiş olur. Allah'ı kazandırmaz. Kur'an'a gösterilen saygı, namaza gösterilen titizlik kişinin kendi lehinedir. Allah için yapmıyor kimse. Bu duygular gerçekten Allah'tan korkmamızı sağlar. Bu korku cehennemi var. Yakacak korkusu kadar bu sevgiye nankörlük yapılmaz korkusudur aynı zamanda. Kulun iyi düşünmesi gereken gerçeklerden birisi de budur. Biz madem Allah'ı seviyoruz, ona nankörlük yapamayız. Yaparsak bu sevgimizin doğru olmadığını göstermiş olur. Eğer gerçekten Allah'ı seviyorsak, gizli ve açık olduğumuz her yerde Allah'a saygılıyız demektir. Hata ettiğimiz zaman tevbeyi geciktirmeyiz demektir. O bizim çarşıda, sokakta, caddede, evlenirken, boşanırken, okulda, iş yerinde, hayatın her yerinde, mehyaya ve memati, her yerde Rabbimizdir o bizim. Camilerde Allah Rabbimiz, bankaya girerken kim Rabbimiz sorusunu sordurmayız meleklere. Ve biliriz ki Biz onun kulları olduğumuz için, biz ibadet yaptığımız zaman, kabul ederse ibadetimizi, o onun lütfuyladır. Mecbur olduğundan değil. Hani diyorlar ya, ben vergisini ödemiş adamım. Devlet beni korumak zorundadır. Bunu devletine söylersin. Çünkü devleti sen ayakta tutuyorsun. Oy verdin vesaire, rey verdin, vergi verdin, vatandaşlık yaptın, devlet de seni koruyor. Allah'a ben zekat verdim, sen de beni cennete koyacaksın haşa diyebilir misin? Zekat malını kim vermişti sana? Seni kim yarattı? Devleti sen ortaya çıkardığın için devlette vergi verirsen seni koruyacak. Ama Allah seni yarattı, rızıklandırıyor, öldürecek, tekrar diriltecek. İnsanoğlu ibadetini kabul ederse Allah mutluluktan gözyaşı akıtmalı. Hiçbir mümin ibadetlerine karşı böyle edep dışı bir söz kullanamaz. His içinde olamaz. Biz Allah'ın kuluyuz. Kabul ederse ibadetimizi minnettarız Allah'a. Lütfedip kabul etti o. İbadetlerimizin ve imanımızın garantide olduğunu haşa hiç düşünemeyiz. Bunu düşündüğümüz zaman imanın orijinali sallanıyor demektir. Nauzu billahi teala. Bir afettir bu o zaman.